Polat amirlerinin emirlerine bağlı. İskender ise bağımsız bir Türkiye hayali kuruyor. Polat'ın vatanseverliği İskender'in gözünde bir piyonun sadakati. İskender'in Polat'ı bayrakla dövdüğü sahnede bu farkı anlayabilirsiniz. İskender Türk devletinin ruhunu temsil ettiğini düşünüyor, Polat ise sadece bir emir eri.
Biz birbirimizi yerken adamlar memleketi yiyor Polat Alemdar.
İskender'in trajedisi yalnızlığı. Çevresindeki herkes, yani iş adamları, generaller, mafya hepsi çıkar peşinde. Polat'ın adamları İskender'in en değer verdiği şeyi, kızını öldürüyor.
Özür dilerim abi.
İskender Polat'tan racona uygun bir şekilde diyet istiyor ama Polat reddediyor.
Bana kızımın katilini Kazım'ı ver.
Benim kimseyi vermeyeceğimi bilirsin İskender.
Bu İskender'in son umudunu kırıyor. Psikolojisi artık tamamen çökmüş. Ne vatan, ne dost, ne aile. Herkese düşman. İskender'in Kazım'ı öldürmesi sadece intikam değil, bir onur meselesi. Ama Polat bu onuru bile hiçe sayıyor.